Yedinci Bölüm Allah'ı Unutmak, Fasıklık ve Münafıklık. Kadının biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a gelir ve şöyle der. Benim genç bir kızım vardı, vefat etti. Onu rüyamda görmeyi çok istiyorum. Kızımı rüyada görmeme yardımcı olacak bir şeyleri bana öğretmen için sana geldim. Kadına kızını görmesini sağlayacak bir şeyler öğretti ve kadın da kızını rüyasında gördü. Kızının üzerinde katrandan bir elbise, boynunda bukağı, ayaklarında pranga vardı. Durumu Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a haber verdi. O da bu duruma üzüldü. Aradan zaman geçti. Bu sefer Hasan-ı Basri radıyallahu anh kızı rüyasında cennette gördü. Başında bir taç vardı ve şöyle dedi. Ey Hasan, beni tanıdın mı? Ben sana gelerek şöyle şöyle ricada bulunan kadının kızıyım. Hasan-ı Basri seni bu duruma getiren nedir diye sordu. Kız şu cevabı verdi. Adamın biri bizim mezarlığın yanından geçerken Hazreti Peygamber'e bir defa salatu selam getirdi. Biz beş yüz elli kişi mezarlığımızda azap görmekteydik. Bunun üzerine şu adamın getirdiği salatu selam hürmetine bu kabirdekilerden azabı kaldırın denildi. Kıssadan alınacak hisse. Güzel ahlak sahibi bir kişinin mezarlıktan geçerken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme getirmiş olduğu bir salavat sayesinde bunca günahkar affedilirse, acaba elli sene boyunca devamlı salatü selam getiren kişinin kıyamet günü onun şefaatine erişememesi düşünülebilir mi? Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Yani Allah'ın emirlerini terk eden, bu emirlerin tam tersini yapan ve günahlara dalarak dünyalık lezzetlerden zevk almaya çalışan ve dünyayı gönüllerine yerleştiren şu münafıklar gibi olmayın denilmek istenmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Mümin ve münafık kimdir? Buyurdu ki, müminin bütün işi gücü namaz ve oruç gibi ibadetlerdir. Münafığın bütün tasası yiyip içmekten ibarettir. Yani hayvanlar gibi ibadet ve namazdan uzaktırlar. Mümin sadaka ve istiğfarla meşguldür, münafığın meşguliyeti ise hırs ve uzun emeldir. Mümin Allah'tan başka herkesten ümidini keser, münafık ise Allah'tan başka herkese umut bağlar. Mümin dinini değil malını feda eder, münafık ise malı yerine dinini feda eder. Mümin Allah'tan başka kimseden çekinmez, münafık ise Allah'tan başka herkesten korkar.
Mümin kötülükten sakınıp iyi amel işler, yine de gözyaşı döker. Münafık ise kötülük ve günah işler, buna rağmen güler. Mümin yalnızlıktan ve tek başına kalmaktan hoşlanır. Münafık daima halkın arasına girmekten ve kalabalıktan hoşlanır. Mümin ıslah edicidir, fesattan kaçınır. Münafık yıkıcıdır ama emeksiz ürün peşinde koşar. Mümin dininin emri doğrultusunda emreder, yasaklar. Münafık baş olma uğruna emreder, yasaklar koyar. Hatta bu uğurda iyiliği yasaklar ve kötülüğü emreder. Tıpkı şu ayeti kerimede buyurulduğu gibi. Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değil birbirlerindendir. Onlar kötülüğü emreder, iyilikten alıkoyar ve cimrilik ederler. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların ta kendileridir. Allah erkek münafıklara da, kadın münafıklara da, kafirlere de içinde ebedi kalacakları cehennem ateşini vaat etti. O onlara yeter. Allah onlara lanet etmiştir. Onlar için devamlı bir azap vardır. Yine Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Elbette Allah münafıkları ve kafirleri bir araya getirecektir. Yani küfür ve nifak üzere öldükleri takdirde cehennemde bir araya getirileceklerdir. Burada münafıklar kafirlerden önce zikredilmiştir ve ikisinin de varacakları yerin cehennem olduğu bildirilmiştir. Çünkü münafıklar kafirlerden daha şerli ve tehlikelidirler. Yine Rabbimiz buyuruyor ki, şüphesiz münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın. Hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Münafık iki koyun sürüsü arasında kah o sürüye kah diğerine giden, ikisine de yabancı olduğu için hiçbirinde barınamayıp arada kalan koyun gibidir. İşte münafıkların durumu da böyledir. Ne müminlerin yanında tam manasıyla rahat edebilirler, ne de kafirlerin yanında barınabilirler. Yüce Allah Celle Celaluhu cehennemi yaratmış ve ona yedi kapı açmıştır. Nitekim şöyle buyurur. Muhakkak cehennem onların hepsine vaat olunan yerdir. Cehennemin yedi kapısı vardır. Onlardan her kapı için birer grup ayrılmıştır. Cehennemin bu kapıları lanetle kapanmış demirdendir. Kapıların dışları bakır, iç tarafları kurşundandır. Temellerinde azap, üzerinde öfke vardır. Arzı ise bakır, cam ve demirdendir.
Cehennemlikler üstten, alttan, sağdan ve soldan ateşle kuşatılmışlardır. Cehennem üst üste duran tabakalar halindedir. En alt tabakası münafıklar için hazırlanmıştır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama dedi ki: Ey Cibril, bana cehennem ateşini ve sıcaklığını anlat. Cebrail aleyhisselam da şöyle anlattı. Allahu Teala cehennem ateşini yarattı ve onu bin yıl boyunca kıpkırmızı oluncaya kadar yaktı. Sonra bin yıl daha yaktı, bembeyaz oldu. Sonra bin yıl daha yaktı, simsiyah oldu. Cehennem kapkara ve zifiri karanlıktır. Seni hak peygamber olarak gönderen adına yeminle söylüyorum ki, eğer cehennemliklerden birinin üzerindeki elbise yeryüzündeki insanlara gösterilecek olsaydı hepsi de ölürlerdi. Yine eğer cehennemliklerin içeceklerinden bir kova yeryüzündeki bütün sulara karıştırılmış olsaydı ondan tadan derhal ölürdü. Eğer Cenab-ı Hakk'ın onu yakalayın da ellerini boynuna bağlayın, sonra alevli ateşe atın onu. Sonra da onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun ayetinde geçen zincirin bir arşını dünyadaki bir dağ üzerine konulsa derhal o dağı eritir. Zira o zincirin bir arşının uzunluğu doğu ile batı arası kadardır. Eğer bir kişi cehenneme girdikten sonra tekrar dünyaya gelecek olsa onun pis kokusunun keskinliğinden yeryüzündekilerin hepsi helak olurlardı. Bu anlatılanlardan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama tekrar sordu. Ey Cibril, bana cehennemin kapılarını anlatır mısın? O kapılar bizim şu dünyadaki kapılar gibi midir? Cebrail aleyhisselam dedi ki, ey Allah'ın Resulü, hayır, dünyadaki gibi değiller. Cehennemin kapıları tabaka şeklinde birbirinin üstündedir. Bir kapı ile diğerinin arası yetmiş yıllık yoldur. Her kapı bir öncekinden yetmiş kat daha sıcaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer de bu tabakaların ehlini sordu. Bunu da şöyle cevapladı. En alt tabakada münafıklar vardır. Bu tabakanın ismi Haviye'dir. Nitekim ayeti kerimede şöyle buyrulur. Şüphesiz münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın. Alttan ikinci tabaka müşriklere tahsis edilmiştir ve ismi Cahim'dir. Üçüncü tabakaya putperestler girecektir. Bu tabakanın ismi ise Sekar'dır. Dördüncü tabaka lanetlenmiş iblis ve ona tabi olan ateşperestler için ayrılmıştır. Buraya Leza denir.
Beşinci tabaka Yahudiler için hazırlanmıştır ve ismi Hutame'dir. Altıncı tabakada Hristiyanlar vardır ve ismi Sair'dir. Bundan sonra Cibril aleyhisselam durakladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Cibril, yedinci tabakanın sakinlerinden neden bahsetmedin diye sordu. Cebrail aleyhisselam dedi ki, ey Muhammed, oraya girecekleri bana sorma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya girecekleri bana bildir diye ısrar etti. Bunun üzerine dedi ki, yedinci tabakaya senin ümmetinden büyük günah işleyip de tövbe etmeden ölenler girecektir. Rivayet edildiğine göre içinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür ayeti kerimesi inince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti hakkındaki korku ve endişesi artmış, hüngür hüngür ağlamıştı. Allah'ı hakkıyla tanıyan, onun hışmını ve kahrını tam anlamıyla kavrayan kişi Allah'tan gereği gibi korkar. Henüz bu zorluklarla karşılaşmadan her şeye hükmünü geçiren Yüce Allah'ın huzurunda perdeler açılıp hesaba çekilerek ateşe atılmazdan önce nefsinin azgınlıklarına ve sapkınlıklarına ağlar. Cehennemde ah ihtiyarlığım diye feryat eden nice ihtiyarlar, ah gençliğim diye figan eden nice gençler, ah rezaletlerim ve yırtılan sır perdelerim diye çırpınan nice kadınlar vardır. Oradakilerin yüzleri ve vücutları simsiyah, belleri kırılmıştır. Ne büyüklere saygı gösterilir, ne de küçüklere merhamet edilir, ne de kadınları örtülüdür. Allah'ım bizi ateşten, ateşin vereceği azaptan, bizi ateşe yaklaştıracak her türlü işten kurtar ve uzaklaştır. Ey her şeye güç yetiren ve bağışlayıcıların en yücesi, bizleri iyilerle beraber cennetine koy. Allah'ım ayıplarımızı ört, bizi korkumuzdan emin kıl, hatalarımızı görmezden gel. Bizi kendi huzurunda rezil etme ey merhametlilerin en merhametlisi. Efendimiz Muhammed'e, onun şerefli ailesine ve ashabına salatu selam olsun.